Kuşlar her ne kadar masum ve zararsızmış gibi görünseler de bazı türleri oldukça tehlikeli. Biz de bugünkü videomuzda gördüğünüz an arkanıza bakmadan kaçmanız gereken en tehlikeli kuş türlerinden bahsedeceğiz. Ama öncesinde videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. bir. Sakallı Akbaba. Sakallı akbabaları gördüğünüz an arkanıza bakmadan kaçmanız gerekiyor. Neden mi? Çünkü onlar en yırtıcı akbaba türlerinden bir tanesi. Kırsal alanlarda yaşayan bu akbabalar daha çok kuzularla besleniyorlar. Ayrıca sakallı akbabalar avlarının kemiklerinin içinde bulunan ilikleri çok seviyorlar ve bu kemikleri kırmak için gagalarını kullanıyorlar. İnsanlar için büyük bir tehdit oluşturan bu kuşlar daha çok yukarıdan gelen sert ve hızlı dalışlarla saldırıya geçiyorlar. Peki kimler daha önce bu tehlikeli kuşlarla karşılaştı? iki. Avustralya saksanı. Saksanların masum ve sevimli kuşlar olduğunu düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz. Mesela Avustralya saksanı oldukça tehlikeli bir kuş türü. Avustralya ve Yeni Gine'de yaşayan bu saksan türü karga ve kuzgunla akraba. Bu kuşlar yırtıcı bir kuş olmalarıyla ve siyah beyaz renkli olmalarıyla biliniyorlar. Özellikle yuvalama döneminde oldukça saldırganlaşan Avustralya saksanları savunmasız gördükleri yerlere çift olarak saldırır ve keskin pençeleriyle seyahat eden insanların gözlerine saldırırlar. üç. Akbaba. Eğer hayatınızı kaybetmediyseniz akbabalardan korkmanıza gerek yok. Çünkü iri bir kuş türü olan akbabalar leş yiyicilerdir. Ama yine de tedbiri elden bırakmayın. Çünkü eğer çok açlarsa veya kendilerini tehdit altında hissederlerse saldırıya geçebiliyorlar. Uzun ve geniş kanatları üstünde zarif bir biçimde dönerek saatlerce havada kalabilen akbabalar yürümeye ve eşleri tutup kaldırmaya uyum sağlamış olan ayaklara sahiplerdir. Ayrıca eski dünya akbabalarının avlarını kolayca yakalamaya elverişli kartalınkine benzer kıvrık pençeleri vardır. Son olarak besini paylaşırken gövdesi daha büyük ve gagası daha güçlü olana öncelik tanıyan topluluk düzenine sıkı sıkıya bağlı kalırlar. dört. Kaz. Sırada tanıdık bir kuş türü var. Eminiz birçoğunuz kazları biliyordur. Fakat belki onların tehlikeli bir kuş türü olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. Kazlar gagalarıyla kanatlarını düşmanlara karşı silah olarak kullanırlar. Tehlike altında hissettiklerinde ise onları durdurmanın hiçbir yolu yoktur. Bu yüzden o saatten sonra yapılması gereken tek şey kaçmaktır. Özellikle Kars bölgesinde yetiştirilen kazlar genellikle kuğulardan küçük, ördekten büyüktür. Beslenme şekilleri de kuğu ve ördeklerden farklıdır.
Peki siz daha önce hiç kaz saldırısına uğramış mıydınız? beş. Kuzey Gümüş Martısı. Kuzey Gümüş Martısı, Kuzey Amerika, Avrupa ve Asya kıyılarında görülen irice bir martı türü. Martılar her ne kadar bize denizi hatırlatsa ve yalnızca simitlerimizi paylaştığımız canlılar gibi gelse de özellikle kuzey gümüş martıları oldukça tehlikeli olabilmektedir. Oldukça keskin gagaları bulunan kuşlar ciddi yaralanmalara yol açabiliyorlar. Bu yüzden özellikle onların yaşadığı ülkelere gittiğinizde dikkatli olmaya özen gösterin. altı. Cassowary. Avustralya ve Yeni Gine'nin tropikal ormanlarında yaşayan bu güzel ve sevimli kuş cinsi genellikle böcek, yılan, kurbağa gibi minik hayvanlarla besleniyor. Genellikle çok çekingen görünümlü ve kendi hallerinde balta girmemiş ormanlarda yaşayan bu kuşlar nadiren insanlarla karşılaşınca saldırgan ve tehlikeli olabiliyorlar. Bu yüzden eğer yolunuz bir gün kesoveri kuşlarının yakınına düşerse onları gördüğünüz an fark etmemiş gibi yapıp yolunuza devam edin. yedi. Baykuş. Baykuşlar da dünyanın en tehlikeli kuşlarındandır. Özellikle kar baykuşu, büyük boynuzlu baykuş ve çizgili baykuş en tehlikeli baykuş türlerindendir. Her birinin oldukça keskin pençeleri olan bu baykuş türleri saldırıya geçtiklerinde avlarının kafalarına pençelerini geçirir ve onları paramparça ederler. Genelde avlarının yüzüne ve başına saldıran baykuşlar da asla sinirlendirilmemesi gereken kuşların başında geliyor. sekiz. Sessiz Kuğu. Masallara konu olan, asilliğin ve güzelliğin simgesi olan kuğuda sıra. S şeklindeki boyunlarıyla kuğular dünyanın en büyük kuşlarından bir tanesi, öyle değil mi? Kendi bölgelerini korumak için diğer canlılara zarar veren bu kuşların romantik ve zarif görüntülerin arkasında agresif tavırlar var. Yuvasına yaklaşan insanların kemiklerini kırma, onları yaralama ve hatta daha ileri gidilirse hayatlarını sona erdirme potansiyeli bile vardır. Ayrıca bu kuşlar etkileyici güzelliklerinin yanı sıra kuş türleri içerisinde uçan en ağır kuş türlerinden. Sessiz kuğularsa kuğu türleri içerisindeki en büyük türlerden bir tanesi. Ortalama ağırlıkları on üç kilogram olan sessiz kuğuların boyları yüz yetmiş santimetreye kadar uzayabilmektedir. Kanat açıkları ise iki yüz ile iki yüz kırk santimi buluyor. dokuz. Kırmızı kuyruklu şahin.
Şahinler, kuşlar aleminin en korkulan yırtıcı türlerinden bir tanesi. Kırmızı kuyruklu şahin ise en tehlikelisi. Kuzey Amerika'da yaşayan en büyük şahin türlerinden biri olan kırmızı kuyruklu şahin daha çok ıssız alanlarda yuva kuruyor. Etraflarında bir hareketlilik hissettiklerinde ise çok hızlı bir şekilde saldırıya geçerler. O kadar hızlılardır ki onları asla fark edemezsiniz. üç dört kilo arasında değişen bu yırtıcı kuşlar sürü halinde saldırdığında kaçış neredeyse imkansızdır. on. Emu. Emular tipik bir deve kuşu gibi görünseler de deve kuşlarının yarısı büyüklüğündeler. Aslında onlara cüce deve kuşu da diyebiliriz. Yaklaşık yüz otuz üç kilogram ağırlığındaki emular uzun bir boyna ve bacaklara sahipler. Bu da onları uçamayan en hızlı kuşlardan biri yapıyor. Meyve, tohum, böcek, yeşil sebzeler ve küçük hayvanlarla beslenen emular yerden ayrıca altı metre yükseğe sıçrayabiliyor. Oldukça saldırgan olan bu kuşların ayaklarında yer alan keskin tırnaklar insanlara ağır yaralar verme ya da onların canını alma potansiyeline sahiptir. Yalnızca iki bin dokuz yılında Avustralya'da tutulan kayıtlarda yüzden fazla insana saldırı düzenlediği bilinmektedir. Peki siz bu iri kuşlarla daha önce karşı karşıya gelmiş miydiniz? on bir. Dalgıç kuşu. Kuzey Avrasya ve Kuzey Amerika'da yaşadığı bilinen bu tür büyük kuzey dalgıcı olarak isimlendirilmiştir. Ortalama üç beş kilogram civarında olan bu kuş türleri karada ayakları üzerinde değil, göğüsleri üzerinde dururlar. Bunun nedeni ise bacaklarının bedenin arka tarafına daha yakın olmasıdır. Göğüsleri üzerinde kayarak hareket ederler. Avlarını ve onlara zarar vermek isteyen canlıları keskin gagalarıyla etkisiz hale getirebilirler. on iki. Deve kuşu. Hemen hemen herkesin bildiği, hayatında bir kere ismini duyduğu dünyanın en büyük kuşu deve kuşunda sıra. Asıl memleketi Afrika olan deve kuşları aynı zamanda dünyanın en büyük yumurtaya sahip olan kuşudur. Yılda yaklaşık altmış yumurta bırakırlar. Ortalama yüz elli kilogram ağırlığında olan bu iri kuşlar bir nokta sekiz metre boyundadır. Genellikle tek başlarına yaşamak yerine bir kabile içinde yaşayan deve kuşları dünya üzerindeki en hızlı canlılardan biridir. Öyle ki saatte doksan yedi buçuk kilometre hızla koşabilirler. Yani bu da şu anlama geliyor. Onları sinir ederseniz asla kaçıp kendinizi kurtarma gibi bir şansınız bulunmayacak. Ayrıca deve kuşlarının tehlikeli olmadığını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü sinirlendiklerinde oldukça tehlikeli olabiliyorlar. Köşeye sıkıştıklarında güçlü bacaklarıyla tekme savurabilir ve kafalarıyla karşılarındakine sertçe vurabilirler.
on üç. Ant kondoru. Bir diğer tehlikeli akbaba türünde sıra. Andean Condor türüne mensup kuşlar dünyanın en büyük kuşlarından biri olarak kabul ediliyor. Genellikle Ant Dağları ve Amerika'nın güney sahilinde yaşayan bu dev kuşlar akbaba ailesinden geliyorlar. Bazen diğer kuş yuvalarına saldırarak yumurtalarını yiyen bu dev kuşların evde beslenmesi ise neredeyse imkansız. Evde beslenmelerinin imkansız olduğunu söylerken gerçekten abartmıyoruz. Çünkü Andean Condors'ın ağırlığı yaklaşık otuz beş kiloyken kanatlarının genişliği ise üç metreyi bulabilir. Ortalama yaşam süreleri yetmiş beş sene olan Ant kondorunun nesli ise tükenme riski altında. Büyük boyutlarının yanı sıra bu kuşlar oldukça saldırgan ve tehlikeliler. on dört. Kori Bustard. Videomuzun son sırasında Afrika'da yaşayan Kori Bustard kuş türü var. Yaklaşık elli kilogram ağırlığındaki kuşun dişisinin boyutları erkeğinin yaklaşık iki katı. Afrika'nın doğusunda ve güneyinde görülen Kori Bustard, bölgenin bozkır ve ağaçlı savan bölgelerinde yaşıyorlar. Uçmaktan kaçınan Kori Bustardlar vakitlerinin çoğunluğunu yerde geçiriyor. Böylelikle de daha az enerji harcıyorlar. Yaşamının çoğunu böcek ve küçük sürüngenleri yemekle geçiren Kori Bustardlar tehlikede hissettiklerinde kendilerinden büyük rakiplerine de saldırıyorlar. Yani Kori Bustardlar biz insanlar için büyük tehlike. Onlara da dikkat etmekte fayda var. Dünyanın en tehlikeli kuş türlerinden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki bu tehlikeli kuş türlerinden en çok hangisinden korktunuz? Hangisiyle karşı karşıya gelecek cesaretiniz var? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.